Ama o söz havada kaldı. E, ha, şimdi de bir inşallah'a dönüştü. E, herhangi bir beklenti... E,
Doğru söylüyor çünkü işimiz Allah'a kaldı diyor.
evet.
Yani böyle bir şey söylüyor ama laik bir devlette, hukukla yönetilen bir devlette bir e, muhalefet partisi ya da küçük ortak iktidarın inşallah'dan daha çok yapacaksın. Utanmalısın der. Açlık sınırı on dört bin lira civarındayken yedi bin beş yüz lira emekli maaşından utanmalısın der, utanıyorum der. O yüzden emekliye eğer en düşük maaşı asgari ücret seviyesine ya da açlık sınırının seviyesine çekmiyorsa ben yokum der. İnşallah. İnşallah.
Muhalefet Partisi olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak o gün e, meclisin bahçesinde bir saat sonra getirsinler, bunu geçirelim, emeklilerin beklentisi karşılansın demiştiniz.
Oluyor mu öyle?
E, hala bir, bu beklenti emeklilerde devam ediyor.
Meclis açıldı. Ee, bu haftanın programı aşağı yukarı belli, uluslararası anlaşma ve tezkereler. Niye emekliyi getirmediler? Neyi bekliyorlar? Ben buradan sormak isterim bu vicdansızlara. Ben vicdanını yitirmiş, kalbini yitirmiş, duygularını yitirmiş bu iktidara sormak isterim. Açlık sınırı on dört bin küsür lira. on dört bin lira diyelim. Emekli maaşı yedi bin beş yüz lira. Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira. Hiç utanmıyor musunuz ya? Bu ülkenin emeklisi bu ne demektir? on beş gün tok, on beş gün aç yaşıyor. Asgari ücretlisi yirmi bir gün tok, yedi gün aç yaşıyor. O da sefalet içerisinde yaşıyor. Açlık sınırıyla sefalet sınırı çok farklı. Utanmıyorlar mı bundan? Ben, ben utanç duyuyorum bakın. Çünkü ben biliyorum ki yedi bin beş yüz lira aylıkla bugün yaşayabilecek hiçbir yurttaşımız yok. Bayat ekmek kuyruğunda. Pazar saat yedi ve sekizi bekliyor, çürük domates, salatalık, meyve sebze topluyor insanlar. Komşusundan fincanla yağ alacak durumunda insanlar. Hele hele kira ödemek zorunda olan emekli ve işçiyi hiç düşünemiyorum. Her mahallede, her sokakta kiracı ile ev sahibi birbirini öldürecek duruma gelmiş. Sokak arası mafyaları, kiracıları silah zoruyla çıkarmaya çalışıyor. Ülke bu durumda inşallah. Olmuyor böyle işte. Böyle olmuyor. Devlet Bahçeli'ye ben de söyleyeyim. İnşallah yedi bin beş yüz lira maaşla bir ay yaşamak zorunda kalırsın bakalım. Görürüm o zaman senin durumunu. İnşallah mı diyeceksin? Yoksa kahrolsun <laughs> Allah nereden bunu oy verdim mi diyeceksin. Ben söylüyorum Sayın Devlet Bahçeli'ye. yedi bin beş yüz lira, kendisi de emekli.
Bir ay yaşayabilsin. Bir hafta yaşayabilsin. Ben yaşayamadıklarını biliyorum çünkü benim babam emekli ve yedi bin beş yüz lira civarında maaş alıyor. Ve tek kişi yaşıyor. Faturalarını yatırsa dolabını dolduramıyor. Dolabını doldursa faturalarını yatıramıyor. Yani çocukları var. Elimizden geleni yapıyoruz. Peki olmayanlar, çocuğu işsiz olanlar, çocukları olmayanlar ne yapacak hiç düşünüyorlar mı? Ya, yani bu utanılacak bir mesele ve bugün meclis ilk kez pazardan sonra açıldı, rutin çalışmalarına başladı ve bununla ilgili tek bir şey yok. Neyi bekliyoruz? Yılbaşını. Ya yılbaşına kadar bu insanlar ayakta duramaz. Hepsinin borçları var. Bakın hepsiyle ilgili bilgileri topluyoruz.
Tamam.
Bu bir, bu bir e, artık ülkenin en mühim meselesi haline gelmiştir emeklinin ve işçinin sorunu. Barınma sorunu, beslenme sorunu, ulaşım sorunu, eğitim sorunu. Bugün okullarda okuyan e, çocuklarımıza, sahibilerimize bir öğün yemek vermeyen bir iktidardan bahsediyoruz. Ve anne, anne yarım ekmekle bir domates koyuyor. O çocuk gidiyor, çantayı açıyor, arkadaşlarının yemeklerine bakıyor ve tekrar onu sıranın altına koyuyor. E şimdi bu ülke bu halde. Milyonlarca çocuk, yüz binlerce çocuk gelişim sürecini tamamlayamıyor, beslenmelerini tam olarak alamadıkları için. İnşallah.
Sizden önceki bölümde sarayın harcamalarına e, geniş yer ayırdık. İzleyicilerimiz vakıf konuya, o saray içerisindeki ofislerin ne kadar para yuttuğuna yönelik bir haberdi. Şimdi ayrıntılı bir şekilde vermeyeceğim o haberi ama sizin söylediğiniz bir şey var. Sarayın bir dakikalık e, harcaması en az üç emekli maaşı.
İki buçuk üç olmuştur çünkü her ay artıyor. Bir dakikalık harcaması yaklaşık üç emekli maaşı. Yani on üç tane uçağı var beyefendinin, binlerce aracı var beyefendinin, milyarlarca liralık bütçesi var beyefendinin. Hatta bu beyefendinin milyarlarca liralık harcamasını Sayıştay kalem kalem bile ayırmaya gerek duymamış artık bu sene. Bu kadar harcıyor diyor, kestiriyor, atıyor. Ee, işte bu zaten bir ülkede Sayıştay denetimi yoksa, ki Sayıştay devlet kurumlarının mali tablolarının röntgenini çeker.
Evet.
Bu röntgen karartılmışsa, yargı denetleyemiyorsa, meclis bütçeyi yapıp bütçeyi denetleyemiyorsa, Bu sistem artık iflas etmiştir, çirkinleşmiştir, kararmıştır. Aynen Türkiye'de olduğu gibi. Türkiye'de vergide de adalet yok, kamu harcamalarında da adalet yok. Vergi ve kamu harcamalarının denetimi belli değil. Vergi ve kamu harcamalarının nereye harcandığını, ne şekilde harcandığını denetleyemiyorsun. Tam bir kara düzen. İşte o yüzden bugün aslında Sayın Genel Başkan'ın söylediği şey önemli. Diyor ki meclis diyor işlevini tamamen yitirmiş. Beyefendi çıkıyor, karar veriyor. Ee, biz dört yıl dokuz ay hep bunları konuştuk. Çok önemli şeyler ortaya çıkardık. Sarayın harcamalarının dakika dakika, saat saat, gün gün geçen dönem ortaya çıkardık. Biz mafya devlet siyaset ilişkilerini, iktidar ilişkilerini ortaya koyduk, delillerini. Hatırlayın, mafya raporu bir ve ikiyi, bakın her şeyi, yani Paramount Otel'den tutun, Yalıkavak Marina'dan tutun, uyuşturucu güzergahlarına kadar kimlerin bulaştığını, bunları dört yıl dokuz ay bunları anlattık. Ama üç ay devlet imkanlarıyla yaratılan kirli algılarla bunların hiçbiri konuşulmadığı yoksulluk, yolsuzluk ve mafya düzeni seçim kazandılar. İşte Türkiye'nin düşünmesi gereken konu bu. Türkiye'nin düşünmesi gereken temel konu bu. Bu kadar apolitik olmaya, bu kadar siyasetsiz davranmaya, bu kadar unutmaya hiç kimsenin hakkı yoktu. İşte ülke bu hale geldi. Seçimden hemen önce biz ekonominin, faizin, enflasyonun, yakıtın bu noktaya geleceğini söyledik. Yok dedi, onlar terörist. Hani? Hani? Nerede terörist ben soruyorum. İşte terörist Ankara Kızılay'ın göbeğinde. Kayseri'de bir veterineri akşam saat yedi buçukta öldürecek. Babası sekiz buçukta onun ölüsünü bulacak. Sekiz buçukta bir arabanın çalındığını plakasıyla tüm Türkiye bilecek. Oradan Adana, oradan Ankara'ya silahlarla, bombayla gelecek.